Bizim gibi yurt dışında iyi yerlerde okuyup çalışanların kariyerlerinin ortasında işini bırakıp ülkesinde bir şeyler yapması beklenmez. Çünkü biz ailecek ne varlıklıyız ne de ülkede yolumuzu açacak bağlantılarımız var. Sivaslı bir aile, röntgen teknikeri bir anne ve doktor bir baba. Ben Taylan Yıldız. Gençlerin sesi olmak, dertlerini çözebilmek için çalışan bir toplum gönüllüsüyüm ve siyasetçiyim. Benim için kimin nereli olduğu önemli değil, ne düşündüğünü ayrıştırmadan liyakat temelli, gençlerin masada daha fazla olduğu bir Türkiye hayal ediyorum. Gençlere hep inandım. Güçlülere kafa tutarken de, yorulduğum anlarda kendimi motive ederken de. Her anda onlar yanımdaydı. Biz birbirimizi çok iyi anladık. Dertlerimiz de, sevinçlerimiz de, dilimiz de ortak çünkü. Hayat hepimiz için zorlaşıyor. Ekonomik sıkıntılar, belirsizlikler, savaşlar. Liyakatin esas alındığı, teknolojiyle iç içe, özgürce düşünüp yapmak istediklerimizi gerçekleştirebileceğimiz daha güzel, daha mutlu ve daha yeşil bir ülke için birlikte ve dayanışma içinde olmalıyız. İşte bu yüzden böyle düşünenler bir dernek kurduk. Sahip olduğumuz en önemli şeyi bir araya getirdik. Hepimizi, sizi, bizi, yarın için bir şeyler yapmak isteyenleri. Bu derneğin mayasına umut ekledik, dostluk ekledik. Gençler bizim yarınımız diyorlar ya, biz bugünümüz olduğuna inananlardanız. Size yarın değil, yarın için şimdi ihtiyacımız var. Hadi gel, sen de aramıza katıl.